Gusül nasıl alınır? Banyoya avret yerleri kapalı olarak girilir. Avret yerleri sabunla yıkanır ve iyice temizlenir. Ardından bütün vücut sabunlanıp yıkanarak önce maddi kirlerden arındırılır ve gerçekte bir ibadet olan gusül abdestine hazır hale getirilir. Sonra niyet edilir. Niyet ettim boy abdesti almaya denir. Eller yıkanır. Üç defa sağ elin avucuyla ağıza bolca su verilir ve sağ elin parmakları yardımıyla dişlerin üstü temizlenir. Gargara yapılarak ağzın içi iyice yıkanır ve ağzın iç kısmının tamamı suyla temas ettirilir. Oruçlu iken orucu sakatlamayacak şekilde ağıza ve buruna su çekilmelidir. Üç defa sağ elin avucuyla buruna bolca su çekilerek burnun içinin yıkanması ve temizlenmesi sağlanır. Burunun içinin iyice yıkanmasına ve içinde kuru yer kalmamasına dikkat edilmeli, içi de iyice temizlenmelidir. Sırasıyla baştan sağ omuz, sol omuz, önden ve arkadan bolca su dökülerek iğne ucu kadar bile kuru kalmayacak şekilde yıkanır. Elle bütün vücut ovulur. Boy abdestinde sırtın kuru kalmamasına dikkat edilmeli, kadınlar saçlarının her telinin ve köklerinin ıslanmış olmasına itina göstermeli, mutlaka saçlarının örgüsünü açmalı, erkek olsun kadın olsun bol ve sık saçı olanlar iyice suyla ovarak saç diplerinin de suyla yıkanmasını sağlamalıdırlar. Daha sonra normal abdest alınır, banyodan çıkarken de ayaklara su dökülür. Böylece boy abdesti tamamlanmış olur.